Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün günlerden pazartesi, semester tatildeler, tatilinde kızlar evdeler. Biz de sabah uyandık, kahvaltımızı yapmadan e, doktora geldik. Esra'nın karın ağrısı vardı ya, onun için film çekilecek, ultrason çekecekler. Onun sırasını bekliyoruz. E, Esra da aç olması gerekiyor. O yüzden kahvaltımızı falan yapmadık. Hep birlikte buraya geldik şimdi üçümüz. Burası da hemen annemlerin evinin karşısı. Buradan sonra da annemlere geçeriz. Biraz da annemlerde otururuz. Dedim ben sana. Şimdi sıramız bekliyoruz. Bayağı da kalabalık duruyor ya. İnşallah çabuk çıkarız. Böyle. Bu hafta boşuz. Bütün haftam kızlarımla geçecek bakalım. İnşallah güzel geçer. Gelirken Hafsa'yla biraz kavga ettik. Küstük değil mi Hafsa? Hafsa beni çok üzdü. Ama biliyor benim dediklerimi. Değil mi? Böyle. Hadi biz buradan çıkınca görüşürüz arkadaşlar. İki saat beklemeden sonra çatlamak üzerine geldim. Ee, çıkabildik sonunda. Çok şükür bitti. Daha bir de onu da çağırmıyorlardı. Ben söyledim. Çocuk saatlerdir aç ve susuz. Artık bayılacak diye korkuyorum. Tipi değişmeye başladı çünkü çocuğun. Eslina'nın. Ama hallettik şükür, çıktık şimdi. Hiçbir şey de çıkmadı çok şükür. Ee, her şey yolunda. Ee, bir de bir daha tekrardan befundlarını alıp şeye gideceğiz. Ee, çocuk doktoruna gideceğiz. Susamışlar. Hafsa mız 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 hiç susmadı. Hemen Strök'ten şöyle ekmek aldık. Şöyle yesinler. Annemlere gidiyoruz. Arkadaşlar dayanamadılar. Nasıl oldu Neslihan? İyi misin? Çok acıktın değil mi annem? Kıyamam ben sana. Hadi şimdi doğru annemlere gidelim.
Sen ablana kıy kıyamıyor, bana kıyıyor.
Biraz oturalım. Sana da kıyamıyorum. Sana da gözüm gözümün nurusun da. Mız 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 sabahtan beri.
Sen ablana kıyamıyor, bana kıyıyor.
Ablan sıkılmadı mı? Ablan da sıkıldı.
Ama sen bana kıyıyor.
He, kıyıyorum ben sana. Biz nereye gidiyoruz? Yanlış gidiyoruz. Gelin. Annemlere geldik arkadaşlar. Annem yine sağ olsun. <laughs> Annem yine mutfakta <laughs> kahvaltı hazırlıyormuş. Bizim de geleceğimizi duyunca şöyle hemen sofraya hazırladı. Bakın şurada şöyle pastırmalı, zepseli, domatesli, biberli tost var. Bunlar ekmekler şey Vollkorn, protein ekmeği, tost ekmeği olduğundan böyle kırmızı duruyor arkadaşlar.
Proteini. Ha, koy.
Böyle bakın annem geçen demiştim ya biz çok severiz diye, annem de yapmış çılbır. Değil mi? Çılbır deniliyor anne.
Hı, hı.
Bundan böyle buna hazırlanmış. Bir de masamızı göstereyim size bakın.
İyi şanslı da yakaladım bizim
Evet, tam annem annemgilin kahvaltı saati. Annemgil on ikide yapıyorlar e, rejimde, diyette oldukları için. E, tam ben de denk geldim. Bakın neler var burada böyle. Babam ekmek almış, taze ekmek, petekli bal, zeytin, avokado en sevdiğimiz, turşu, kahvaltılık turşu, şöyle yeşillik, annemin kahvaltısı bakın. Bol bol yeşillik tüketiyorlar. E, turp var, e, karışık peynir var, zeytin, ceviz, sürme peynirleri. Babam böyle kızlara şey almış, e, çikolatalı krosa almış. Burada da yumurtamız var. Hmm. Bol sağlıklı, lezzetli kahvaltı soframız. Baba evinde yapılan kahvaltının tadı bir başka oluyor arkadaşlar. Şimdi ben bu kahvaltıyı otursam hayatta kendime hazırlamazdım. <laughs>
Ama biz diyette olduğumuz için kendimize hazırlıyoruz.
Aynen, ama babam gel.
Bizim, bizim diyet şeyimiz bura ama haşlanmış yumurta.
Ama siz hepsinden yiyorsunuz şu an.
Aynı hepsinden. Bir şey kalmıyor.
Evet. Şu an ben geldiğim için annem böyle dağınık hazırlamış. Yani fazla hazırlamış. Normalde bunların hepsi gördüğünüz bir tabakta annemgil yiyorlar yani. Hepsinden oluyor tabaklarında.
Şunlar, şunlar, şu, şunlar şu şekilde şöyle serviste şurada servis tabağında.
Evet. Aynen. Maşallah. Yani güzel de iyi de kilo veriyorlar.
Ne yapayım başına verin? Çay ne oldu artık?
Dede, sen peynir seviyor musun?
Hı. Ee, hangi peynir? Hangi peynir?
Biz eve geleli çok oldu arkadaşlar. Saat şu an beş buçuk. Ee, biz saat üç yoktu. Üç buçukta eve geldik. Ee, ben biraz yorulmuşum. Yattım, uzandım, dinlendim. Ondan sonra Yüksel geldi. Yemeğimizi zaten geç yemiştik. Annem geldi e, sabah kahvaltısını. Yemeği şimdi anca yeni yapıyorum. Menümüzde şnitzel, mantar şnitzel ve patates, maydanozlu patates. Dejavu yaşıyorsunuz değil mi şu an? Geçenki yaptığım menüyü tekrar yapacağım. Çünkü kızlar onu istediler, şnitzel istediler, patates istediler. Mantarım da vardı, benim de işime geldi. E, çürümesin, onları aradan çıkarayım, onları yiyeceğiz. Ben şimdi şurada malzemelerimi hazırladım.
Anne yaptım.
Hafsa işte bana yardım edecek. O şnitzelleri e, şey yapacak, paniyen edecek, e, una bulayacak, hazırlayacak.
Anne yaptım.
Çık, kemer, kollarını çek Cemre.
Arkadaşlar hem arkadaşlar hem de ben biliyorum çiçeği nasıl yapılıyor.
Evet, şnitzel nasıl yapıldığını biliyor. Hafsa bana yardım edecek ama etrafı batırmadan, tamam mı?
Anne, bu şey neydi?
Önce un, yumurta, ondan sonra semmelbrösel.
Bu.
Evet. Ben şimdi sana hazır...
O şey mum yumurta bu.
Sonra ben sana yardım edeceğim. Ben sana göstereceğim, sen yapacaksın, tamam mı?
Ben zaten biliyorum.
Tamam. Ben de malzemelerimi hazırladım arkadaşlar. Onlar bir size şöyle geçelim üstünden.
Anne yumurtaları,
Şöyle şnitzellerimi yine kestim arkadaşlar. Küçük küçük kestim. Yemesi daha güzel oluyor. Daha pratik oluyor kızlar için de.
yumurtaları ben yaptım.
Kesmesi uğraştırmıyor. Şimdi bir de Hafsa bulayacak ki o yüzden uğraşmasın diye.
Yumurta ben yaptım. Yumurtaları
Yumurtayı da Hafsa kırdı. Çöpünü de oraya atmış. Çöpümüz yok gibi. Bakın olan patateslerin hepsini de kullandım kötü olmasın diye.
Sen dedin ki buraya at dedin.
Zaten tamam. Zaten minik minik ya, e, yemesi hemen hızlı olur. Bunların hepsini kullandım. Bunları şimdi güzelce pişireceğim. Mantarlarımı da hazırladım. Bunları da kabuklarını soydum, yıkadım. Şimdi bunları hazırlayalım. Ondan sonra ben hemen kızartmasına geçeyim. E, Hafsa onlar bularken ben de şunun patatesleri ocağa koyayım pişmeye başlasınlar. Yumurtamızı da kırdık. Buna tuz atacağız Hafsa.
Değil mi?
Karıştıracağız. E, at. Buraya da Hafsa'ya hazırladım. Ee, onay bulayıp hazırlasın, şunun üstüne koysun. Ben de yavaş yavaş hazırlığımı yapayım yemeğimizin. Dök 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 dök. Dökmen lazım. Biraz daha çok dök. Böyle şu patates çok güzel olur arkadaşlar. Şu geç e, mantarlı da, eğer mantar seviyorsanız muhakkak şu şeyi yapın.
Oldu mu? Anne çok yaptım.
Um, neyin adı? E, mantar şnitseli.
Anne karıştırayım mı?
Hadi karıştır çatalla.
Çatala.
Çatalla karıştır. Evet, Hafsa hazırlamaya başladı. Güzel yap, tamam mı? Kötü yapma. Hafsa'nın amacı zaten oynamak için. Bakın parmaklarına. Görüyor musunuz arkadaşlar? Amacı oynamak sadece. Sen batır böyle. Batır. O, o bulaşır zaten. Sıçratmadan. Yavaş. Hadi. Ben de buraya bakın patatesimi koydum. Ee, kaynamaya başladı. Şimdi bunun altını şöyle e, üç buçuğa getireceğim. Bu şimdi yavaş yavaş suyunu çekerekten pişecek. Kavlama, şey olma olmuyor. Kötü olmuyor. Böyle yavaş yavaş pişecek. Ondan sonra tereyağıyla şey gelecek. Maydanoz gelecek. Evet arkadaşlar, bir şey daha söyleyeceğim. Şu benim kesme tahtamı çok soranlar var. Ee, cam mı plastik mi diye sormuşlar. Arkadaşlar bu plastik. Şöyle bir şey. Ee, bunların farklı boyutları var. Ben bunu Temu'dan aldım. Ve ben bunu sadece e, salata falan yaptığımda, hafif şeyler kestiğimde kullanıyorum. Evet, üzeri böyle çizik oluyor ama el altına bence çok pratik bir şey. Yani kötü olduğunda tekrar alabilirsiniz. Ee, farklı boyutları var. Ben bu araya e, göre aldım. Tam da buraya sığdı. Bakın böyle sabit burada duruyor. Kullanıyorum. Et falan kesimde de falan kullanmıyorum. O zaman daha kötü oluyor. Çok böyle tırtıklı olmaya başlıyor yoksa zamanla. Sadece ben sebze şeylerini kesiyorum. Yani güzel kullanışlı bir şey. Size de tavsiye ederim. Temu'dan almıştım. Söylemiş miydim? Evet, Temu'dan aldım. Şöyle altı plastik. Burada sabit duruyor. Ee, akşamları mutfağımı toplayınca güzelce yıkıyorum. Geri kaldırıyorum. Şuraya da sıcak bir şey koymuşum herhalde. Böyle iz kalmış. Ama iyice zamanla kötü olunca yenisini de e, alabilirim. Ama kullanması çok güzel. Ben çok memnunum. Şöyle de duruyor. Bakın şöyle göstereyim. Böyle. Siz e, uzun alabilirsiniz, büyük alabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız ona göre şey yapabilirsiniz. Buradan da bunu söylemiş olayım. Çok soranlar vardı. Böyle de canlı göstermiş oldum yani. Böyle hadi bakalım. İnşallah biterse şnitzelimiz pişireceğiz. Değil mi Hafsa? Bakayım.
Çok buluyorsun kızım, çok buluyorsun. Yavaş yavaş yapacaksın. Üstüne dökmene gerek yok. Sen böyle yapıştır. O zaten yapışır ona, tamam mı? Kızartmaya geçtim arkadaşlar. Patatesim bitti. Bakın sadece bir e, maydanozuyla tereyağısı kaldı. Burada da mantarlar da ben yaptım. Hafsa bayağı bir bulaştırdı ama olsun, öğrensin. Burada da şöyle bakın tabaklarımızı, soslarımız için küçük tabaklar çıkardım. Şöyle sarımsak sosum vardı. Sos tartar, mantar için çok güzel oluyor lezzeti. Ee, turp kestim. Üzümümüz vardı. İçecek falan var. Onları koyacağım. Şuraya da mantarla şeyi koyacağım. Şu tabaklarıma da patatesimi koyacağım. Tamamdır. Bugünkü menümüz hazır. Şöyle şurada kızarsın. Bakın bu sefer de kalın uçluyu aldım. Bunun kullanımı da çok pratik oluyor. Şöyle. Bakın. Alıp alıp çeviriyoruz. Sanki bilmiyorsunuz gibi size bakın öğretiyorum. Böyle alıp alıp çeviriyoruz arkadaşlar. Tamamdır. Bunlar da kızarsın, altına sekiz, şöyle sekiz buçuk yapalım. Mantarda biraz kısıyorum çünkü sulanma olduğu için e, sıçrıyor fazla. O yüzden onu böyle altını altı buçuk yediye falan getiriyorum mantarda. Tamamdır. İnşallah e, tam tutturmuşsundur. E, kalan tavuk göğsünü dolaba kaldırdım. Yarın makarnalı soslu yemek e, yapacağım onu da. Hepsini kullanmadım kalmasın diye. Tamamdır. Şurada da maydanozumu kestim. Bakın böyle şeyleri kesiyorum mesela bunun üstünde. Böyle zepse tarzlarını. Tamam. Mantarları da attım. Ocağım leş arkadaşlar. Bu sefer bakın patatesime Kräuterbutter attım. Bakalım inşallah güzel lezzet verir. Vereceğini düşünüyorum. Bundan koyayım dedim. Bu e, baharatlı şey e, tereyağı. Bundan koydum. Şöyle erisin, karıştıracağım birazdan. Az gelir galiba. Biraz daha ekleyeceğim. Ondan sonra maydanozlarım geliyor. Şnitzellerim hazır. Bakın şöyle altın sarısı kızarttım. Ben fazla kızarılmış şnitzel sevmiyorum. Kuruyor gibi geliyor. Benimki böyle içi biraz sulu sulu olacak arkadaşlar. Böyle. Hadi mantarlarımı da kızartayım hemen. Bakalım. Daha var. Biraz altını açayım. Tamam. Ve mis gibi arkadaşlar, şu patates Kräuterbutter da çok güzel oldu. Tavsiye ederim onu da size. Mantarlarım da kızardı. Bitti. Bize afiyet olsun. Bakın hep yağ. Damla güzel bir temizlik yapması <laughs> lazım mutfağa. Saat dokuz oldu. Mutfak hala öylece duruyor. Ama benim kızlar bırakmıyor beni. Şimdi oturduk. Ne yapacağız? Bileklik mi yapacağız?
İple. Kolye. Ben elimle yapacağım.
Ben bileklik yapacağım koluma.
Ben elimle yapacağım.
Hadi yapalım. Gösterin bana nasıl yapıldığını.
Şöyle rengarenk. Esna çok seviyor bunları yapmasını.
Bak. Bundan alıyorum.
Hı.
Böyle yapıyorum.
Takıyoruz mu öyle?
Ellerini de yapıyor aynısı işte. Bak döndür.
Tamam, bana öyle gösterin.
Bak böyle yaptım.
Tamam.
Böyle de
Mutfağımı da topladım arkadaşlar. Makinemi çalıştırmam kaldı. Temizledim. Bayağı bir yağ sökücü söktüm. Şuraları falan hep temizledim. Şunlar da hep akiler odasına gidecekler. Benim şeyler, ne adı, ayak falan. Bunları hep e, hallet. Şuraya kenara koydum. Buradan da kaldıracağım. Saat daha şu an kaç? On buçuk. Hala bizim kızlar ayaktalar. Uyumadılar. Tatildiler diye ellemiyoruz. Şöyle neyse rahat rahat otursunlar. Aslında şöyle mutfağımı güzelce temizleyesim var da artık elim ne zaman fırsat bulup da yaparsam. Neyse toparladım bulaşıkları, kaldırdım, misledim mutfağımı. Bugünlük artık yeter diyorum arkadaşlar ve kapanışı yapıyorum. Yine bir e, çok değişik bir gün geçirmedik. Yine aynı koşturmalı, doktor bekledik, geldik, annemlere gittik, eve geldik, yemek yaptık yine aynı her zamanki gibi. Bir de tatil üstelik kızlar da evde. Bakalım yarın günümüz nasıl geçecek. Yine yarın sabah erken saatlerde randevum var. Yine kızları annemlere bırakmam lazım. Oradan gel, eve gel, yemek yap, şu bu. Bakalım yarın günümüz nasıl geçecek. Öyle büyük bir planım yok bakalım. Yarın yaşayıp göreceğiz. Hep birlikte izleyeceğiz artık. Ee, ama artık bugünlük yeter. Yarın tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Bay bay.